Selam dostlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir'in ayrılık sebebi belli oldu. Videomuzu sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Bir mekandan çıkarken görüntülenen Mert Ramazan Demir ayrılık sorularına yanıt verdi. Ayrılığa Afra Saraçoğlu'nun bir paylaşımının sebep olduğu, Mert Ramazan Demir'in o paylaşım sonrası kıskançlık krizine girdiği, Saracoğlu'ndan silmesini istediği ancak Saracoğlu'nun silmeyince tartışıp ayrılık kararı aldıkları iddia edildi. Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir'i ayıran o paylaşımları kanalımda paylaştım. Kimler izlemediyse kanalıma girip izleyebilir. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.